Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Rabbimiz! Sana boyun eğmiş, aczini kabul etmiş, günahlarını itiraf etmiş bir kul olarak huzuruna geldik, dua ediyoruz. Kalbimizden geçenleri hayırlısından kolayından kabul eyle. Sen bizi görürsün, içimizde gizlediklerimize şahitsin. Sana olan ihtiyacımız sonsuz, rahmetine muhtacız, affına ümitle sarılmışız. Günahlarımızı bağışla, bilerek ya da bilmeyerek yaptığımız tüm hatalarımızı affet. Geçmişimizi rahmetinle temizle, geleceğimizi lütfunla güzelleştir. Kalbimizi karartan ne varsa onlardan bizi uzaklaştır. Nefsimize hakim olmayı, sabretmeyi, güzel ahlakla yaşamayı nasip eyle. Bizi sana yakın bir kul olma bilinciyle donat. Bizi doğru yoldan ayırma. Hakkı hak bilip ona uyanlardan, batılı batıl bilip ondan sakınanlardan eyle. Kalbimize iman sevgisi, aklımıza hikmet, dilimize zikir ver. Namazımızı gözünün nuru eyle. Dualarımızı kabul olunanlardan eyle. Evimize huzur, rızkımıza bereket, ömrümüze hayır ver. Sevdiklerimizi koru, çocuklarımızı salih ve salihalardan eyle. Bizi ve sevdiklerimizi sana yaklaştır. Sevgini kalbimize yerleştir. Zor zamanlarımızda yardımını, dar anlarımızda ferahlığını, çıkmazlarda bir çıkış kapısı ver bize. Hastalarımıza şifa, borçlularımıza eda, yetimlere sahip çıkacak kalpler nasip eyle. Mazlumlara yardım et, zalimleri ıslah et ya da etkisiz bırak Allah'ım. Bizi affet, kabul et, lütfet, hayatımızı hayırla geçir, sonumuzu imanla tamamla, bizi cennetine layık bir kul eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında toplanmayı nasip eyle. Kalbimiz senin rızana, ruhumuz senin cennetine hasret. Ne varsa dünyada gelip geçici, ne varsa cennette ebedi. Rabbimiz bizi senden razı olan ve senden razı olunan kullarından eyle. Bizi bu fani dünyanın fitnesine kaptırma. Kalbimizi dünya sevgisiyle değil, cennet özlemiyle doldur. Gönlümüzü dünya malına değil, ebedi yurdun saadetine bağla. Bize öyle bir iman nasip et ki sarsılmasın. Öyle bir sabır ver ki taşları çatlatsın. Öyle bir aşk ver ki bizi sana yaklaştırsın. Cennetini istiyoruz, onun yollarını kolaylaştır. Cennet yoluna çıkan tüm adımları bize sevdir.
Namazı, sabrı, zekatı, hayrı, dua etmeyi sevdir. Bizi dünyada güzel yaşat, ahirette güzeller güzeline komşu eyle. Sıratı kolayca geçelim, mizanda iyiliklerimiz ağır gelsin, hesabımızı kolay kıl, bize mağfiretinle muamele et. Cehennem azabından, kabir sıkıntısından, yalnızlıktan sana sığınıyoruz Allah'ım. Amin.